Buyurun, hoş geldiniz.
Buyurun Halil Pazarlama.
<laughs> Tatlı dilli.
Hakikaten ne tatlı ayol. Hep o uyuz kızını alırsın. Alsana şundan bir tane de bana markete koyalım.
Gevezelik eder sultanım, alayım da başını şişirir müşterinin.
Şişirir vallahi.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Hı hı. İyi günler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Güle güle.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Maşallah, hep böyle bahşiş veriyor mu hastalar?
Yok babacığım, ara sıra.
Veriyorlar ayol. Para kesiyorlar, görmüyor musun?
Onu mu saymaya geldin Sultan Hanım? Sen de oturmuşsun maşallah kasanın başına tıkır tıkır. Biz sana soruyor muyuz ne kazandığını?
Ha, oturduysam kocamın kasasına oturdum ayol. Onu da mı çok gördünüz?
Sultanım yeri değil şimdi burası, muayeneye geldik.
Her şeyimde gözleri var. Gözleri çıksın inşallah.
Sultanım uzatma, kes.
Senin gözün çıksın inşallah.
Kız kes sen de. Başlama hemen münafıklığa. İndireceğim bastonu ha.
Gül, kızdırma babamı. Aa, yakışıyor mu şimdi?
Geldi mi doktor hanım?
İçeride babacığım, içeride. E, hadi Gül uzatma.
Buyurun efendim.
Hadi sultanım.
Aman bıktım. Getirme beni diyorum sana şuraya.
Bitti. Olur babacığım, olur aile arasında böyle şeyler. Üzülme.
Evde mi bu şairler?
Şair?
Heh, altı numara.
Ha, Cenap Beyler, bilmem çıktı mı acaba?
Bir bakayım şunlara.
Bak babacığım, buyur.
Öyle borca yazdırıp yazdırıp kaçmak yok.
Tabii babacığım, imaret mi burası?
Hı.
Ben de geleyim istersen.
İstemez istemez, ben konuşurum.
Tamam babacığım.
Hadi Cenap abi gitmiyor muyuz?
Gidelim canımın içi, gidelim. Gidelim de sen dışarıyı şöyle bir kolaçan et istersen, yakalanmayalım kimseye.
Hmm, bakayım Cenap abi. Oo buyurun. Halil Efendi.
Ne dedin canımın içi?
Halil Gıda Pazarı Cenap abi.
Ben geldim beyefendi.
Hoş geldin canımın içi. Bizi mahcup ettin. Biz de tam sana geliyorduk.
Gelemiyorsunuz beyefendi. Cafer'le de o kadar haber gönderdim.
Alıyoruz mesajlarını Halil'ciğim. Ödeyeceğiz. Arkadaşın tabloları satılır satılmaz ödeyeceğiz. Ne kadar borcumuz?
yetmiş altı milyon beyefendi.
Bir şey değilmiş canım.
Olsun beyefendi. Siz bana şu senedi imzalayın, icraya falan gideriz.
İcra'i mi?
Borç senetleri icraya gider abi ödenmezse.
Ha, peki. At imzayı ibrikçi.
Ha, bir pulun üstüne bir de açığa beyefendi.
Sıtkı Bey.
Ha, Cafer'cim hoş geldin.
Hah, burada mısınız? E, havale var Almanya'dan.
Havale mi canımın içi? Sıtkı?
Bakayım bakayım.
Üç bin beş yüz bak Cenap abi.
Üf, ne para.
üç yüz doksan milyondan fazla beyefendi. Tebrik ederim.
Sağ ol Halil'ciğim, sağ ol, sağ ol.
Bu şey Cenap abi şey. Tablo almıştı ya benden. Johan.
Oo. Görüyor musun Halil'ciğim şu adamdaki insanlığı tam zamanında.
Hakikaten göz yaşartıcı beyefendi. Hmm. Yarın hemen alacak mısınız o parayı?
Tabii tabii hemen şimdi bile gidip hemen.
Buyurun beyefendi, senet kalsın, dükkan sizin, ne isterseniz. Duydun mu iblis?
Duydun babacığım. Sen de ne büyük insansın. Türkiye seninle gurur duyuyor. Öpeceğim.
Senet sende kalsın canımın içi. Borcumuz borç. Bak şimdi ben de duygulandım ya. Üstünde varsa sen bize bir yirmi milyoncuk daha ver.